Sultan kız! Kız Sultan! Bak biz gidince neler olmuş. Şoför Hasan gelmiş buraya.
Bekleyememiş demek ha?
Allah sabredememiş birkaç gün.
Ahmet abim de geldi, ona da her şeyi anlattım.
Ahmet'i karıştırma bu işe.
Söylemediğini bırakmadı Ahmet abime. Ne içsizliğini koydu ne sümüklülüğünü.
Kız sen iki erkek birbirine mi düşüreceksin ha?
Ahmet abim kavga etmez, merak etme.
Niye erkek değil mi o?
Ahmet abim aldırmadı bile.
Söylesene neler söyledi şoför Hasan?
Sana söylediğini bir bir bana da söyledi. Ablana 1250 lira başlık vereceğim dedi. Sana da ayrı bir ev tutacağım dedi.
Başka?
İstemedim.
Başka?
Seviyorum seni dedi. Allah. Duramayacağım sensiz dedi.
Sen elin adamıyla ağzı ağza konuşmaya utanmadın mı ha?
Sultan abla ben vallahi ağzımı açıp da bir şey söylemedim. Sen yalvardın git diye.
Niye bağırmadın kız?
Bağırdım ama ağzımı tıkadı.
Kim bilir daha neler oldu da haberimiz yok.
Ya beni bilmez gibi konuşmayın. Başıma bir iş gelse söylemez miyim ben size?
Seni doktora, muayeneye göndereceğim seni.
Gönder Sultan abla. Anamdan doğduğum gibi değilse o zaman.
Çok bilmiş sen de.
Ötesini anlatsana, ne duruyorsun?
Hem anlat diyorsunuz hem de anlatınca kızıyorsunuz. Dokunaklı laflar söyledi bana. Ayten, güzel Ayten. Ölüyorum senin için dedi.
Aman Allah'ım. Yüzsüz, utanmaz.
Benim kabahatim ne Sultan abla?
Evlisin sen. Beni ne yapacaksın demedin mi?
Dedi.
Anlatsana. Ağzından lafı cımbızlama alacağız. Ben de bak.
Kızıyorsun ama Sultan abla.
Sen
Karımı boşarım senin için dedi mi?
Dedi. Benim anam yaşımda o dedi. Hemen boş edersen bugün boşayacak karısını.
görüyor musun Sıdıka?
Bu ara belediye nikahı bırakıyor.
Niye karısı desen?
Belli bir şey.
Beni kandıramayınca deste deste para çıkardı koynundan.
Şoförlerin içinde onun gibi paralısı var mı?
İnsan gibi konuşsaydı benimle, beni kandırmaya çalışmasaydı. Çok gücüme gitti. Sanki para aşıklısıyım ben.
Ayrı ev tutuyor sana.
Ama ayrı evi de istemiyorum ben. Adam gibi davransaydı benimle. Şurama geldi artık. Neredeyse evet diyecektim. İstemem dedim yüzüne karşı. Sürüye sürüye götüreceğim seni dedi.
Sürünmeye kalmaz, tıpış tıpış gidersin ayağımda zilli.
Karısını boşasa, nikah kıysa.
Allah bir tarafıma inme inecek. Allah'ım.
Kız, çeneni tut.
Ah. Allah'ım bir tarafıma inme inecek.
Sultan ablanın halini görmüyor musun?
Ah.
Sultan ablama ne oluyor?
Dayanamıyorum Sıdıka, dayanamıyorum.
Sultan ablanın nesi var?
Ben Şoför Hasan'la evlenecektim. Şoför Hasan benim sözlüm.